Evet, şimdi gelelim Boğa burcuna. Önümüzdeki süreçte, 2 haftalık süreçte neler yaşayacaksınız? Diyelim Haziran'ın ortasına kadar bir kartlarınıza bir göz atalım bakalım. Burada ana konumuz, burada diyor ki Boğa burcunun gerçekten çok sezgileri müthiş açılacak. Yani bir şeyleri olmadan sezinleyebileceksiniz. Yani başınıza gelecekleri sanki önceden sezinler gibi bir durum aldım. Ve iyileşme diyor. Bir sıkıntı varsa sağlığınızla ya da şu anki durumunuzda orada bir iyileşme geleceğini anlatıyor. Bu ana konumuz diyebilirim. Şurada geçmişte ne oldu dedim. Geçmişi neyi bırakması gerekiyor? Yani burada bir mevzumuz var. Kapatamadığınız bir mevzu ya da beklediğiniz bir mevzu. Neyle alakalı deyince bir resmi kurumla, yani bir adaletle, bir resmi mahkeme işleri olabilir. Çocuklarla bir bağlantısı olabilir burada. Ya da geçmişteki açılan bir dava, oradan bir haber bekliyor olabilirsiniz diye gösteriyor. Bu nasıl diyeyim? Ayın 19'una bir bakın bakalım. Ayın 19'unda, ne bileyim Haziran'ın 19'u da olabilir. Temmuz ya da Ağustos 19'unda bir oradan temiz bir haberiniz geleceğini ve artık bu durumun temize çıkacağını, şu anki mevcut durumunuza baktığımda durum hanenizde neler gösteriyor? Yani burada bir yeni başlangıç yapacaksınız ama neyi bırakmanız gerektiğini diye sorduğum zaman önce buraya geleyim. Diyor ki bütün kalp kırıklıklarını artık bırakmanız gerekiyor. Üzüntüleri, kederleri, artık sizi manipüle etmek isteyen insanları, şimdi üçkağıtçı insanları, entrikaları, yani burada tatmin olamadığınız bir konular varsa duygusal anlamda ben her şeyi yaptım buradan artık çekip gitmem lazım diyen bir boğa burcuysanız burada gerçekten de bitirmeniz ya da bırakmanız gereken durumları anlatıyor. Yani insanlar da olabilir, gönül işi de olabilir. Yani artık insan arkadaş çevresini eleyebilirsiniz ya da size iyi gelmeyen, entrika çeviren, sizi üzen kişileri artık terk etmeniz gerektiğini zaten burası da gösteriyor. Bırakmanız gereken konular bunlar diyor. Şu anki durumda bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Hayatınızda güzel bir başlangıçlar var. Kariyer anlamında olabilir, eğitim anlamında olabilir, iş konusunda olabilir. Burada dünya kartı her şeyin açık olduğunu, ne bileyim online işlere girişebilirsiniz. Burada karar verebilirsiniz. Yani interneti de gösteriyor.
Hani internet yoluyla eğitimler almak, seminerler yapmak, katılmak, dahil olmak gibi bir durum aldım. Diğer yönden eğer bu gönül işi ise aşk, yani aşk hayatımda bir değişiklik olacak mı diyorsanız da burada diyor evet, burada çok tutkulu bir yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Burada ikizler dönemini gösteriyor. Zaten şimdi de ikizler burcuna geçtik. Artık güneş de ikizlerde. Şöyle diyebilirim. Artık bir şeylerin hızlandığını, karşınıza belki de yeni bir insanlar çıktığını, burada yazışmalar, görüşmeler olabilir, telefonlaşmalar olabilir diyor. Sevgili boğalar, yani yenilikler geliyor, kapınızı çalacak. Bakalım. Şurada astro kartlarımda baktığım zaman ay kartı diyor. Bilinçaltınızda artık bir dönüşüm olacak. Yani bilinçaltında bırakamadığınız ne bileyim durumlar olabilir. Değiştirmeniz gerektiren şöyle bilinçaltı temizlikleri yapabilirsiniz. Bakın çok spiritüalitet diyor. Yani Türkçesi nedir? Spiritüalitet yani daha doğrusu ezoterik anlamda bilinçaltı temizlikleri, enerji işleri, ondan sonra bırakmak gibi 12. ev bırakmayla alakalı. Bırakamadığınız bağ kopartma gibi, enerji temizliği gibi bir durumlar görüyorum burada. Belki de bu işlerle meşgul olabilirsiniz. Hani bir dönüşüm var. Bilinçaltı temizliği, arınma, şifalanma. Çünkü burada da görmüştük. Şurayı da göstereyim. Şifalanmayı anlatıyor. Yani tamamen 12. ev konularını anlatıyor burada. Astrolojiyi bilenler 12. evin ne demek olduğunu bilirler. Yani daha bırakmakla, şifalanmakla, iyileşmekle, burada 8. ev konuları değiştirmekle, dönüştürmek, ondan sonra krizleri bırakmak gibi duygusal anlamda bırakamadığınız toksik durumlar da olabilir. Yani size iyi gelmeyen, yaramayan, sağlığınıza yani zarar veren durumları da bırakmanız gerektiğini anlatıyor. Evet, burada dedim ilişkilerde yeni başlangıçlar var. Bu kişi kim olduğunu sordum. Kimdir bu yeni tanışacağı kişi? Burada şimdi 3 kart çektim. Burada diyor ki biraz farklı olabilirsiniz ya da bir yola çıkıp çıkmak mı çıkmak veya çıkmamakla bunu tamamen daha hazır olmadığınızı, biraz daha beklemeniz gerektiğini, Yengeç burcu döneminde yani daha doğrusu Temmuz aylarına kadar burada bir hareketlenme olacak. Yani siz bu ilişkiyi diyor bu insanla, yeni insanla, çünkü yeni bir insan olarak çıkıyor burada. Tılsım ası da var burada. Yeni başlangıçlar, gerçekten ciddi bir adımlar atabilirsiniz. Çok sevgi dolu, tamamen size hitap edecek bir kişiden bahsediyor. Yani bu erillerde bayanlar lütfen kendisine çevirsin. Bir akrep burcu erkeği de olabilir. Yani akrep burcu erkeği ya da dişiler için de, yani hani dişiler için akrep burcu, Eriller, şimdi şaşırdık mı? Ve bu insandan yeni bir sürece geçiş yapabilirsiniz sevgili boğalar. Yani müthiş bir süreç bekliyor sizi önümüzdeki sürede. Yani Temmuz aylarına kadar yeni bir insanı hayatınıza dahil edebilirsiniz. Temiz bu şifa işleriyle meşgul olabilirsiniz önümüzdeki süreçte. Yani bırakmanız gerekenleri de anlattım size. Size iyi gelmeyen, sizi üzen, sizi manipüle eden, baskı uygulayan, sevgi yoksunluğu var burada. Hani karşılık alamadığınız durumları da bırakabilirsiniz. Evet, müthiş sezgileriniz de yükselecek. Yani sezgileriniz açılacak. Şifa geliyor, iyileşme geliyor. Her konuda güzel.